Selamlar, sizinle yine Natalya. Benim sayfamı takip etmediyseniz hemen takip edin. Bugün sizinle çok tatlı kedicikler örüyoruz. Ben pamuk makrome kullandım. Siz sevdiği iplikleri kullanabilirsiniz. Baştan biz on sekiz tane zincir çıkıyoruz. İkinci zincire batıp on tane sık iğne örüyoruz. Örelim bakalım. on tane sık iğne ördük. Kuyruğumuz hazır. Devam edelim. üç tane zincir çıkıyoruz ve sonra üçlü trabzan örüyoruz. Bir tane ördük. Bir tane daha örelim. Sonra ikili trabzan örüyoruz. Sonra yarım trabzan. Sonra sık iğne ve kaydırma. Şimdi kedinin kafası yapalım. İki tane zincir çıkıyoruz. Ve son ilmeğimize üç tane ikili trabzan örelim. üç tane ikili trabzan ördük. Şimdi kedinin kulağı yapalım. üç tane zincir çıkıyoruz ve şu şekilde kaydırıyoruz. Kulağı hazır. Devam edelim. Aynı yere batıyoruz ve üç tane ikili trabzan daha örüyoruz. üç tane trabzan, ikili trabzan ördük. Yine ikinci kulağı yapalım. üç tane zincir yapıyoruz. Şu şekilde kaydırıyoruz. İkinci kulağı hazır. Ve kedinin kafasını bitirelim. üç tane ikili trabzan. Yine aynı yere batıyoruz.
İki zincir çıkıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Kedinin kafası hazır. Şimdi ayna gibi öbür tarafı örüyoruz. Sık iğne, yarım trabzan, ikili trabzan ve iki üç üçlü trabzan. Son olarak üç zincir çıkıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Kedicik hazır.